E, rahmetli Yaşar Okuyan'ı anmadan geçemeyeceğim. Politik gündemde şunu söylüyordu devamlı. Siyaset yapanların yüzde doksandan fazlası rant için siyaset yapar diyordu. Yani bu değişti mi?
E, çok doğru. Değişmiyor. Bu arttı. Ya keşke değişse yani, arttı bir de.
Enteresan.
Ee, bir siz bir müteahhite Türkiye'nin en büyük partisi olarak gidin bana bir il binası yapın derseniz, başka bir parti müteahhit parasıyla il binası almaya kalkışırsa işte o imar çetesi, beton lobisi kardeşim. Çadırda oturun. Nedir yani? Nedir bu şatafatlı binalar? Plaza mısınız? Nesiniz kardeşim?
Evet. Yani.
İnsanların gelip kendini ifade edebileceği, mensubu olduğu o partide çayını kahvesini içebileceği bir mekan yaratacaksınız. Hayır, biz şatafat yapacağız. Şatafatı kimle yapacaksınız? İşte imar çetesinin beton lobisinin parasıyla yaparsanız o binanın, o binayı tıraş edemezsiniz, ancak ona af çıkarabilirsiniz.
Evet, çok da şatafatlı olur ondan sonra.
Öyle.
Peki, e, altı Şubat depremine uzanalım isterseniz. on bir ili kapsayan Kahramanmaraş'ı e, merkezli depremde hala bir takım iddialar var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel dün dedi ki sadece yüzde otuzuna hizmet verilebildi, yüzde yetmişine hizmet verilmedi iddiasında bulundu. Yani e, orada bulunan vatandaşlarımızın altı yüz küsür binin hala konteynerlerde yaşadığı iddia ediliyor. Gerçekten bize medyanın, havuz medyasının veya farklı medyanın sunduğu gibi gerçekler mi var? Yoksa görmediklerimiz, bilmediklerimiz, orada yaşayan insanların hala ve hala beklentiler mi var?
Rıdvan Bey, konteynerden vazgeçti. Üstünde iki yıl geçmesine rağmen halen insanlar evlatlarını, annelerini, babalarını kaybedenler onları bulamadılar. Düşünebiliyor musunuz?
Çok acı, çok büyük acı.
Akşam Sözcü T V'deydim. Bir baba feryat ediyor. Hiçbir şey istemiyorum diyor siz. İşimi kaybettim, kızını, torunlarını kaybetmiş. İki yıldır bir baba mücadele ediyor. Kendi çocuklarının, en azından benim çocuklarımın ölüsünü bana verin, mezarına gidip bir Fatiha okuyabilirim.
Dua edeyim yani Fatiha okuyayım.
Bunu yapamayanlar efendim size barınmayı yapabilir mi?
Evet.
Ama sunumu dün gördüm. Sunum muhteşem. Sunum İsviçre, yaşam Pakistan.
Gelinen nokta bu diyorsun.
Öyle maalesef.
Gelinen nokta bu. Peki.